Selam gençler. Paralel levhalarla ilgili bilmen gereken temel sorulardan bir tanesi de paralel levhanın özelliklerini bilmezsen bu soruyu çözemezsin. Elektriksel alanın yönü artıdan eksiye doğrudur. Buralar artıyla yüklendiğini söylemiştik. Buralarda eksi. O zaman bir F elektriksel alan yönü FE bu tarafa doğru çizdim. Daha sonra aşağıya doğru da MG'miz mevcut. Tanjant alfa eşit olacaktır. Ya da buradaki belirtildiği gibi teta açısı F elektriksel kuvvet bölü mg. Elektriksel kuvveti de buraya yazarsam E çarpı elektriksel alan çarpı yükün kendisi. E'yi de açarsam V bölü D çarpı Q. Şimdi bütün formülleri açmış oldum. Formülü hepsini yerine yazdığımda M, G çarpı D olarak karşımıza çıkar. Teta açısının artmasını mı istiyorsun? Bu durumda D'yi azaltman gerekiyor, arttırmayacaksın. Q yükünü arttıracaksın, olur. Levhalar arasındaki gerilimi arttırırsan olur. Bu durumda doğru cevabımız 2 ve 3 ile Edirne olacaktır.